İyi günler efendim. Yaşama Dair programı bugün pek de televizyonlarda işlenmeyen bir konu üzerinde duracağız. Bu gerçi kısım kısım işlendi ama biz çok önemli bulduğumuz dinimizde kadının yerini ve yasalardaki kadının yerini bugün konuşacağız. Değerli iki konuğum var. Efendim konuklarından birisi Avukat Vildan Yirmibeşoğlu, İstanbul Valiliği İnsan Hakları İl Masası Başkanı. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Diğer konuğumuz da Esenyurt Müftümüz Sayın Hayrullah Yavuz. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi efendim tabii iki taraf çok son derece farklı. Dinimizde kadının şeyleri farklı, tanımı farklı. Yasalarda da daha da farklı. Yani yasada kadının anlatımı ve hakları daha farklı. İnşallah bugün son derece uygun bir program yapacağız. Ve de izleyicilerimiz bundan büyük bir keyif alacaklar da düşünüyorum.
İnşallah.
Şimdi ben Sayın Avukatımla başlamak istiyorum özellikle. Efendim ben burada sizin bir özgeçmişinizi görünce gerçekten valiliğde 13 yıldan beri çok aktifsiniz, çalışıyorsunuz. Kitabınız var. Ben yalnız bir iki cümleyle sizin öğretim görevlisi olduğunuzda söyleyeyim. Ve de bu çalışmaları, sivil toplum çalışmaları sizden aslında dinlemek istiyorum.
Evet.
Okumaktansa sizden dinleyelim efendim.
Ben özellikle son bir diğer şapkam olan Kadın Adayları Destekleme Derneği'nin genel sekreteriyim. Yani KADER'in genel sekreteriyim.
Evet efendim.
Ama valilik kadın statüsü birimi ve kadının insan hakları açısından da kadın konuları bizim için çok önemliydi. Dolayısıyla sondan başlayarak ifade etmek istiyorum. Medeni Kanunda ve Ceza Kanunu'yla ilgili çalışmalarda çok aktif çalışmalar yaptık. 2005 1 Haziran'da biliyorsunuz Ceza Kanunumuzda önemli değişiklikler oldu.
Evet.
Bu değişikliklerin kamuoyu çalışmalarını yapma konusunda aktif görev aldım. 3 yıl boyunca Türk Ceza Kanunu kadın bakış açısı içerisinde değerlendirilmesini, Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelen hukukçularla birlikte yaptık. Ben de basın sözcülüğünü yürüttüm en son. Hatta Adalet Komisyonu'nda belki şimdiye kadar ilk defa olmuştur bu. Konuşan ilk hukukçu oldum. Yani Adalet Bakanı'nın karşısında yaptığımız çalışmaları anlattım, istediklerimizi anlattım. Tasarı içerisinde eksik bulduklarımızı da ortaya koydum. Önemli taleplerimizin gerçekleştiğini söylemek istiyorum. Yani bu çok önemli bir şey çünkü hükümetle birebir sivil toplum kuruluşlarının yaptığı bir çalışmada önemli bir başarı elde edildi. Elbette eksiklikler var, boşluklar var ama biz bu alanda belki Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir hukukçu, temsilci olarak Adalet Komisyonu'nda ilk defa konuşmuş ve bu konular üzerinde kadın hareketinin mücadelesini ortaya koymuş bir kişi olduğum için ben kendim bundan hakikaten gurur duyuyorum. Ama bunun yanında Medeni Kanun'da da önemli bir çalışmamız oldu.
Efendim,
Onda da yine mecliste toplu halde imzalar toplandı, işte kamuoyu oluşturuldu ve taleplerimizi ortaya koyduk. Çok uzun bir mücadeleden geçti. Medeni Kanun'da biliyorsunuz 1926 yılından sonra 75 yıl sonra 21. yüzyıla uygun bir hale geldi. Önemli değişiklikler oldu.
şimdi tabii burada siz aktifsiniz.
Evet.
Bu TCK Kadın Çalışma Grubu'nda yer alıyorsunuz.
Evet.
3 yıl süreyle burada çalışıyorsunuz, sözlülük yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ben bir de sizin uluslararası çalışmalarınızdan da bahsetmek istiyorum. Pekin'de 1995'te Birleşmiş Milletler 4.
Evet, evet.
Dünya Konferansı'na katılıyorsunuz.
Evet, evet.
96'da Ahmedabad toplantılarında yine Güneydoğu'da kadın namus cinayetleri adına bir oturumlar düzenliyorsunuz.
Evet. Evet.
Sürekli 2005 ve 2006 yıllarında da Avrupa Parlamentosu'na sunum yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Ve bununla da ilgili töre ve namus gerekçesiyle işlenen 300 cinayet dosyasının analizini yaptığınız Toprağa Düşen Sevdalar adlı bir kitabınız var.
Evet, birinci ağızdan, yani insanların namusu niçin, nasıl tanımladığını ve o cinayet konusuyla, töre konusuyla bağlantılı olarak birinci ağızdan dinlediğim, izlediğim, okuduklarımın değerlendirmesini yaptığım bir kitaptı. Aslında kabuslar görerek hazırladığım bir kitaptı. Hiç kolay bir şey değil çünkü.
Evet.
Sadece hani dava dosyalarının üzerinden değil. Ben birbirinden farklı kültürlerin yaşadığı Güneydoğu'ya gittim. Örnek olarak söyleyeyim size, Yezidi köylerinde onların yer yataklarında yatıp kalkıp onların birebir yaşadıklarını, işte ve kendi din adamlarının anlattıkları olayların üzerinden tek tek giderek onların notlarını aldım. Ama tabii Kürt ve Arap, Türk, Müslüman köylerinin de yine aynı şekilde anlamaya çalıştık ve onları anlamak çok önemli. Belki benim en büyük şansım İstanbul'da dünyaya geldim. Dışarıdan bakarken çok objektif bakmaya çalışıyorum.
Evet.
Ama aynı zamanda o bölgede yaşadım ben.
Gaziantep'te özellikle yaşadınız.
Gaziantep'te yaşadım ama bu dava dosyalarını incelemek için 16 yıl üzerinde çalıştım. Ama bazı özellikle söylediğim bu köylerde, yani Türk, Kürt, Arap, Müslüman köylerinde, Hristiyan köylerinde ve Hristiyan köylerinin farklı işte yine inançlarını yaşadığı bölgelerde onları dinledim ve tabii enteresan sonuçlara vardım. Yani bu kitabımın tamamı, araştırmamın tamamı hemen bu kitapta yer alamadı çünkü 299 sayfanın üzerine çıkamayacağı için.
Evet.
Ama dediğiniz gibi yani daha önce yaptığım çalışmalar halihazırda o bölgeden buraya gelen, sığınmak isteyen kişiler.
Gerçekçi bir kitap bu. Yaşanan bir kitap olması çok önemli.
Evet, evet, evet.
Tabii ben böyle bir özgeçmiş olunca çok kısa geçmek istemiyorum aslında. Müftümün de müsaadesiyle. Şimdi İstanbul'da da bir de İstanbul Valiliği'nde çıkarılan Şehir İstanbul diye bir kitap var.
Bu bir dergi, bu dergiyi çıkartırken genelde İstanbul'un sosyal hayatıyla tanıtımı, kültürüyle tanıtımını yapmaya çalışıyoruz.
Dergi. Evet. Evet. Burada da yazı işleri müdürüsünüz.
Burada da yazı işleri müdürüyüm. Bunun yanında belki en önemli şeylerden bir tanesi olarak size söylemek istiyorum. Mesela tanık koruma programları var. Kadınlar için de ihtiyaç olanlar için de bunların mücadelesine giriyoruz. Emniyetle, jandarmayla birlikte çalışıyoruz. Talepleri ortaya koyuyoruz. Değişen dünya, değişen yasalar, uluslararası sözleşmeleri konusunda da güvenlik güçlerini bilgilendiriyoruz.
Evet. Şimdi ben birkaç cümle daha okuyup sonra konumuza girmek istiyorum müsaadenizle. Cumhuriyet basınında kadın, kadına yönelik şiddeti önleme devlet politikası, insan hakları il kurulları, insan hakları, güvenlik ve çevre, kolluğun sivil denetimi konusunda çalışmalarınız var. Yani son derece aktif bir hayat var. Valla bu kadar şeyi sığdırmışsınız çalışma, ben tebrik ederim. Müftüm sanıyorum valiliğin de bu konudaki ve Türkiye Cumhuriyeti'nin de bu konudaki çalışmalarını da bu anlamda sayın avukatımdan öğrenmiş olacağız.
Evet.
Ben size de söz vermek istiyorum. Siz de gerçekten bizim çok değer verdiğimiz müftülerimizden birisiniz.
Teşekkür ederim.
Çok çağdaş düşünen bir müftümüzsünüz. Ben o zaman hemen sizden bir başlayalım. Diyelim ki Sayın Müftüm, Kur'an-ı Kerim'e, Yüce Kitabımıza göre kadının hakları nelerdir?
Genel bir çerçeve çizip konumuza girmiş olalım.
Efendim öncelikle böyle bir program düzenlediğiniz için size teşekkür ederek başlamak istiyorum. İkinci olarak Kanal 9 izleyicilerini saygıyla selamlıyorum. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde kadınlar konusu konuşuldu, yazıldı, çizildi ama 9 Mart'tan itibaren artık konuşulmadı.
Evet.
Siz bunu tekrar yeniden gündeme taşıdınız. Önemli bir konudur bu. Spekülasyonlara açık bir konu. Efendim özellikle mensubu bulunduğumuz Yüce İslam dini kadına nasıl bakıyor?
Evet.
Kadının yeri nedir? Son derece önemli bir konu. Her şeyden önce Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle Cenab-ı Hak biz her şeyi çift yarattık buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. Düşünesiniz, ibret alasınız diye her canlıyı biz çift yarattık buyuruyor. Bir başka ayeti kerimede de Cenab-ı Hak Hucurat Suresi 13. ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Ey insanlar, biz sizleri bir kadın ve erkekten yarattık, çoğalttık, kabilelere ve milletlere ayırdık ki birbirlerinizle tanışasınız, kaynaşasınız diye. Buradan anlıyoruz ki insanlığın ilk atası Hazreti Adem aleyhisselam, ilk annemiz de Havva. Adem ve Havva'dan çoğalan bir insanlık. Bu insanlığın efendim dünya nüfusunun yarısını erkekler malum, yarısını da kadınlar oluşturuyor. İslam insan olarak hiçbir ayrıma tabi tutmuyor. Kadın erkek ayrımı yapmıyor. Özellikle Kur'an-ı Kerim'in hitabı genellikle ey insanlar diyor. İnsan dendiği zaman efendim hem kadın hem erkek anlaşılır. Dolayısıyla isterseniz İslam'ın geldiği yıldan önce, İslamiyet'ten önceki dünyada kadının pozisyonu neydi ona bir bakalım isterseniz.
Ama çok kısa istiyorum Sayın Müftüm. Yani çünkü konuşacağım çok önemli şeylerimiz var.
Çok özet olarak önce tabi İslam'dan önceki kadının yerini, bulunduğu konumu bilirsek İslam'ın getirdiklerini, kazandırdıklarını daha iyi anlama fırsatı buluruz.
Evet.
O açıdan özellikle birkaç cümleyle belirtmek istiyorum.
Birkaç cümleyle, evet.
Biliyorsunuz Hz. İsa'dan 571 yıl sonra Peygamberimiz dünyaya geldi ve 40 yaşında peygamber oldu ve ilk vahiyle muhatap oldu.
2010 yılı, geçtiğimiz yıl Kur'an-ı Kerim'in inmeye başlayışının 1400. yılıydı, hatırlayacaksınız.
Evet.
1400 yıl önce Kur'an-ı Kerim inmeye başladı ve 610 yılında Kur'an-ı Kerim ayetleri Peygamberimize inmeye başladı. Ondan önceki dünyanın haline bir bakacak olursak kadın ne durumdaydı? Birkaç cümleyle özetlemek istiyorum. Özellikle o günün Roma'sında, yani Peygamberimizin peygamber olarak gönderildiği İslam'dan önceki Roma'da kadın nedir? Kadının şeref ve haysiyeti yoktu. Hiçbir değeri yoktu. Fransa'da insan olup olmadığı dahi tartışılır durumda idi İslam'ın ilk geldiği yıllarda. İngiltere'de mukaddes kitapları okumaları bile yasaklanmıştı kadınların. Sonra İran'da o dönemin Sasanilerin yönetiminde bulunan İran'da kadına değer verilmez, yani değersiz bir varlık olarak algılanıyordu. Efendim eski Çin'de, yani bu anlattığım İslam'dan önce, kadın insan sayılmazdı.
Evet, evet.
Bu nedenle kadına at bile verilmezdi. Bunu kaynaklardan öğreniyoruz. Kısaca bilgi efendim vermek açısından. O dönemde merak ettik. Türklerde nasıldı? İslamiyet'ten önce, daha Müslüman olmadan önce Türklerde kadının yeri neydi? Diğer milletlere, topluluklara bakarak nispeten daha iyiydi. Efendim kaynakların ifade ettiğine göre diğer toplumlara nazaran biraz daha iyi durumdaydı Türklerde kadın Müslüman olmadan önce, Türkler Müslüman olmadan önce. Ekonomik durumu iyi olan erkek istediği kadar kadınla evlenebiliyor. Kadınlar efendim mirastan kadınlara pay ayrılabiliyordu Türk toplumlarında. Efendim dolayısıyla böyle kadının tamamen dışlandığı, hatta insan olup olmadığının tartışıldığı bir dönemde İslamiyet geliyor ve ondan sonra kadına bir değer veriyor.
Evet.
Onun da aynen bir erkek gibi insan olduğu, bir bütünün bir yarım parçası olduğu. Yani bir bütün yarı parçası kadındır ve dolayısıyla İslamiyet'le kadın değerini, şerefini kazanmıştır. Bunu Kur'an-ı Kerim bize haber veriyor ve dolayısıyla İslam kadına pek çok haklar getirmiştir ve layık olduğu değeri kadına İslam kazandırmıştır.
Ya, sevgili müftüm, kadınla erkek eşit midir Yüce Dinimizde?
Evet, İslam'da kadın ve erkek eşittir.
Şimdi yalnız bana bir soru geldi ama ben o soruyu sormadan önce bir de günümüzde medeni kanun ne diyor?
Ayrı bir varlık.
Kadınlara pozitif bir ayrımcılık mı var?
Şimdi Medeni Kanun'a baktığımız zaman Medeni Kanun bize haklarımızı ortaya koyuyor. Kendi yaşantımızı kontrol edebilmemizi kolaylaştırıyor. Cumhuriyet mirasının özüne de baktığımız zaman eşit vatandaşlık tanımı içerisinde kadın ve erkeği değerlendiriyor. Yalnızca kamusal alanda değil, yani kamusal alanda eşitlik ilkesi var ama aynı zamanda özel alana yönelik de eşitlik ve hak tanımlarında yer almış olduğunu görüyoruz. Cumhuriyet reformlarının çok eşliliği kaldırması, evlilik kurumu bağlamında kadın erkek eşitliğini öngörmesi dönemin koşulları içerisinde gerçekten çok önemliydi. Ama biraz önce söylediğim gibi 75 yıl aradan geçmiş, 21. yüzyıla uygun bir hale getirebilmek için önemli değişiklikler oldu. Mesela yani evlilikte, boşanmada bunlarla ilgili söylenmiş çok söz var. Yani bunlarla ilgili isterseniz yani
Tabii bu bahsettiğimiz 21-22 Kasım 2001'den bahsediyoruz.
2001 tarihi itibariyle kabul edilen Medeni Kanun'daki değişikliklerde mesela işte boşanma, yani eskiden nasıldı, şimdi nasıldı diye bakabilmek için mesela evli bir kadın kocasından ayrı yaşamak istiyorsa başka bir ev tutarak orada yaşayabilir şu anda.
Evet. Şu anda.
Evet, şu anda bunu yapabilir. Kimse onu kocasıyla beraber yaşadığı eve dönmeye zorlayamaz. Ama çift ikametgah da kullanılabilir evliyken. Ama bununla beraber hani koşulları gerektiriyorsa onu yapabilir. Ama boşanma esnasında artık kimse ona illa kocanın evine dön ve ikametgahın üzerinden işlemlerini yaptır diyemez. Kocası mahkemeden ona terk nedeniyle eve davet eden resmi bir yazı gönderirse, kadın dönmezse terk nedeniyle boşanma davası açılabilir.
2 ay dönmesi tabii bir süresi var sanıyorum.
Evet. Ayrı yaşama kararı mahkemeden de alınabiliyor şimdi. Kadın boşanma nedenlerinden herhangi birisine başvurarak ayrılık kararı alabilmek için mahkemeye başvurabilir. Bu takdirde de yargıç 1 yıldan 3 yıla kadar ayrılık kararı verebiliyor. Medeni Kanun 170. maddesine göre. Kocasının kusurlu davranışları bu yani nedeniyle mesela evet evi terk ediyor ama kocasının kusurlu davranışları nedeniyle bunu yapıyorsa o zaman yine kocasından ayrı yaşayan bir kadın bu davranış yüzünden kusurlu konumuna düşmüyor. Bunu kanıtlaması lazım. Bu nedenle kendisine boşanma davası açılsa bile karşı tarafının kusurunu ispat edebileceği sürece haksız duruma düşmeyecek. Boşanmak istemiyorsa bu davanın reddini de isteme hakkı var. Mesela daha önce böyle bir madde yoktu. Bu oldukça ilginç.
Evet efendim.
Kadın kocası tarafından terk edilmesi durumunda eğer boşanmak istiyorsa yine medeni kanun çok açık. Terk bir boşanma nedeni, terk eden taraf boşanmada kusurlu sayıldığı için boşanma yüzünden yoksulluğa düşecek olan, mağdur olan kadına hiç hakim bunu hakimden bu talep edilmese bile doğrudan doğruya tedbir nafakası yoksulluğa düşecek olan kadın için kocası aleyhine bu talep edilebilir ve hakim tarafından doğrudan doğruya verilebilir. Evet, eşin eve terk etmeye zorlayan veya haklı bir sebebi olmaksızın eve dönmesini engelleyen koca da aslında terk etmiş sayılır. Yani bu terkle ilgili.
Evet. Şimdi tabii ben iki tarafı da ayrı ayrı değerlendirmekten yanayım. Şimdi birbirine çelişir bir konum söz konusu şu anda. Dinimizde mesela şöyle bir şey var. O soruyu da unutmadım. Onu da soracağım Sayın Müftüm. Müslümanlıkta kadın sultandır. Dinimiz kadına çok değer vermiş, erkeğe de çok mesuliyet yüklenmiştir. İslamiyet'te kadın ev içinde ve dışında çalışmak, para kazanmak zorunda değildir. Evli ise erkeği, evli değilse babası, babası da yoksa en yakın akrabası çalışıp onun her ihtiyacı karşılamaya mecburdur. Öncelikle bu tanım doğru mu?
Efendim, tanım doğru. Şöyle algılamak lazım. Bir evli çifti düşünelim, karı koca. Şimdi erkeğin görevi evin geçimini sağlamak. Yani evin ihtiyaçlarını karşılamak birinci etapta. Ve dolayısıyla bu erkeğin asli görevidir. Kadının, eşinin, çocuklarının nafakasını temin etmek, onların geçimlerini sağlamak ilk etapta erkeğin görevidir, sorumluluğudur. Bu erkeğe verilmiş görev. Ha şimdi öyle olabilir ki günümüzde tabii sadece erkeğin çalışması zaman zaman yeterli olmayabiliyor. Kadının çalışmasına da ihtiyaç duyulabiliyor. İslam bu kapıyı da kapatmamış. Kadın belirli kurallara uymak kaydıyla çalışabilir. Çalışacak alanları da vardır. Ve dolayısıyla ama bu kadının illa çalışmak zorunda olduğundan değil, ihtiyaç halinde kadın çalışabilir. Esas yani ailenin geçimini sağlama görevi erkeğe verilmiş.
Evet. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Aradan sonra tekrar devam ediyoruz. Çok önemli sorular var Sayın Müftüm size.
Tabii.
Onları hep konuşalım. Peki efendim, kısa bir ara veriyoruz.